Seçim sattımı haline girmiş olduğumuz bu dönemde AK Parti hükümeti tüm tuşlara eş zamanlı basmaya çalışıyor. Malumunuz olduğu üzere dün itibariyle Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu açıklamada çok geniş kapsamlı bir vergi affı gündeme geldi. Aslında affın bir ödül gibi değerlendirildiği, dolayısıyla ülke kaynaklarının çok hor kullanıldığı bir dönemde doğru bir yönetimden bahsetmek mümkün olmayacaktır. Asıl yapısal problem ekonomi. Dolayısıyla ekonomideki 3 hanelere ulaşan enflasyon oranının 2 haneye, hatta tek haneye çekmeksizin bu gibi seçim yatırımları noktasında yapılan her bir organizasyon gelecek nesillerimizin borçlandırılması konusunda maalesef ki ülkemize ve geleceğimize bir kambur olaraktan bir şey hediye etmektedir. Daha öncesinden aslında yapılması gereken hususların sadece seçim sattımı halinde yapılıyor olması, ekonomik anlamda insanların cebine bir şeyler konmaya çalışaraktan aslında göz boyanmaya çalışılması, ülke kaynaklarının da ne kadar hor kullanıldığı bir göstergesidir.